Bakmayın, sesim geliyor mu? İstanbul'da Taksim civarında olup da bu şekilde gezmemek mümkün değil. Altına yazdım. Taksim'de nefes almak istiyoruz. Bu eylemin amacı belli. Gezi Parkı'nda o insanlar nefes almak için eylem yapıyorlar. Ağaçlar, o yeşillik nefes almak için lazım. Ama ne oldu? Hükümet, yönetim dedi ki çıkarın kardeşim bunları. Nefes almak için başlayan eylemde oraya yaklaşan insanlar nefes alamadılar. Gaz maskesi olmadan nefes almak şu anda mümkün değil İstanbul'da, Taksim'de. O yüzden bu da bir protestodur. Kimse yanlış anlamasın. Biz İstanbul'da, Taksim'de nefes almak istiyoruz. Bu ki buradan çıktığımda inanın bana aktivistlere destek vermeye falan da gitmeyeceğim. Bu onları anladığımı, bu onlara destek verdiğimi göstermek adına yapılmış bir şey de değil. Buna inanın. Biz artık nefes almak istiyoruz. Zaten her yer beton. Zaten her yer bina. Yeter. Taksim Meydanı'nda Gezi Parkı kalsın bari. Şu halimi ki yadırgamayın. Burada olsanız başka çareniz yok. Şuradan çıkacağım. Burası Tepebaşı. Gezi Parkı'na beş yüz metre. Taksim İstiklal Caddesi'nin dibi. Nefes almak istiyorum. Gaz bombasından, müdahaleden başka şansımız yok. Neyse, bununla da nefes almak güç. Bari şurada biraz nefes alalım. Bunu da herhalde birileri görür. Kusuruma bakmasınlar. Bizi İstanbul'da, Taksim'de, İstanbul'un orta yerinde gaz maskesiyle dolaşmaya kimse mahkum etmesin. Ki mahkeme kararı verdi, az evvel de söylediğim gibi mahkeme yürütmeyi durdurma kararı aldı. Mahkeme boşuna bu kararı aldı.